Merhaba. Piyaz malzemesi için gerekli bir buçuk bardak fasulyeyi akşamdan az bir tuzla sabaha kadar ıslattık. Ee, gece yatmadan önce onun ilk acı suyunu döktük. Hani şey yapmasın diye, gaz yapmasın diye tekrar su koydum. Ve sabaha kadar kabarmasını sağladık. Yaklaşık kırk, otuz beş dakika kadar haşladık, yumuşadı. Şimdi piyazlık, piyazlık bir baş kuru soğan, isteğe bağlı bir iki tane yeşillik, yeşil biber, maydanoz, dereotu elimde kalanla yetindim. Bir buçuk, bir buçuk adet limon. Bunların hepsi aslında isteğe bağlı. Hani damak tadına göre. Zeytinyağı, şeyi limon, soğanı afkalamak için der, deriz biz. Yani böyle ovuşturmak, acı suyunu atmak için tuz kullanılır. Fakat dediğim gibi biz tuz tercih etmiyoruz. Kolay gelsin. Şöyle ne deniliyordu? Söğüşlük. Ha, pardon, piyazlık. Şöyle şu şekilde kesiyoruz. Bir saniye, şunu biraz daha şöyle inceltiriz. Bu şekilde. Biz bu kadarla yetinelim. Ee, kuru fasulye fazla değil. Şöyle ovuyoruz. Şöyle ovuyorum. Tamam. Bu şekilde. Tuzla yıkamış olsaydım, ovmuş olsaydım yıkamak zorunda kalırdım. Ellerimi defalarca yıkadım. Bir önce yemek yaptığım için zaten temizdi. Şöyle. Arzu ederseniz bir tane lop yumurta da en üstüne süs amaçlı, lezzet amaçlı katabilirsiniz. Böyle bu şekilde koyuyorum. Maydanoz, dereotu. Şu anda tuzlu, tuzlayabilirsiniz. Kimisi kırmızı biber, yani pul biber de dökebilir. İlk önce e, limonu tercih edelim. Pardon, şu elim. İlk önce limonu tercih edelim çünkü ekşisini emmesi açısından karıştırıyoruz. Ay, bu da güzel. Başka kaşık kullanıyorum. Evet. Şu anda bir yarım adet domatesi üstüne lezzet ve süs amaçlı şöyle minik minik doğruyoruz.
Evet. Bu şekilde. Şu anda piyazımız hazır. Arzuya göre limon veya yağını daha fazlalaştırabilirsiniz. Gerekirse elma sirkesi de katabilirsiniz. Ee, balığın yanında, e, zeytinyağlı, e, pardon, kıymalı karnıyarık yanında, herhangi bir güzel, e, lezzetli bir yemek yanında afiyet olsun yiyebilirsiniz. Teşekkürler.